Evet arkadaşlar, tekrar selamlar. Yine kendime, gelecekteki kendime not olarak çekeceğim bir video olacak. Konumuz da bilme, öğrenebilme ve neyi nereden nasıl öğrenebiliriz tarzı bu konuların üzerine, bilme üzerine yani olacak. Şimdi benim önceden çektiğim bir video vardı. Bakış açısı üzerine. Bir kibrit kutusu üzerinden bakış açısına göre bilgimizin nasıl değişebileceğinden ondan bahsediyordum. Sonra fark ettim ki zaten videoları çekmemin sebebi de bu. Yani düşüncelerimi söze dökmemin sebebi bu. Düşüncelerimi söze dökerken daha sistematik düşünüp bazılarının daha önemli olduğunu fark ediyor hale geldim. O bakış açısı videosunun yani her gün böyle aklıma o video geliyor hala. Diyorum ki yani gerçek bizim bildiğimiz şeyler baktığımız yere göre değişiyor. Yani bunun üzerine derinlemesine böyle gittikçe gidiyor kafam. Gece yatıyorum. Yani böyle şimdi bu aralar kuantum fiziği, mekaniği falan bunları da biraz okuyorum. Sayısalcı birisi olarak rahatlıkla da anlayabiliyorum bazı şeyleri. Zaten önceden beri atomlar üzerine, güneş sistemi üzerine işte düşünüyordum, belli şeyleri okuyordum zaten. Şimdi bu tarz mevzuları da okuyunca tasavvufla da bakıyorum tabii ki. O da ayrı bir mevzu. Şimdi burada bu bakış açısı mevzusu işin içine girince şunu fark ediyorsun. Yani bildiğim şey doğru olabilir. Ama bildiğim şeyin daha doğrusu da olabilir. Ya da başka türlü doğruları da olabilir. Bunu fark ediyorsun. Çünkü baktığın yere göre değişiyor. Orada bir küp örneği vermiştim herhalde. İşte bir tarafını kırmızıya boyarsak küpün, diyelim şuna küp desek, şu görünen kısmı kırmızıya boyasak, sadece bu açıdan bakıyor olsak, deriz ki bu kırmızı bir tabak resmi deriz. Çünkü kırmızıya öyle bir boyarız ki şuralara ışıklandırma, gölgeler olmasa bu iki boyutlu bir resim zannedebiliriz onu.
Bu benim kırmızı bir resim demem, kırmızı bir tabak resmi ya da kırmızı bir tabak demem, bu bilgimin yanlış değil yani. Doğru. Kırmızı bir tabak. Ama ben bilmiyorum ki arkası yeşil mi böyle çevirince veya bu üç boyutlu mu değil mi? Veya bu tabağın içinde bir şey var mı yok mu? Ben bilmiyorum. Benim söylediğim doğru ama yani bir şey değişmiyor. Burası kırmızı mı şu ön yüzü? Tamam işte bu kırmızı bir tabak ya. Ya da kase, her neyse. Yani bundan bahsediyorum. Yani <clears throat> senin doğru bildiğin şey doğru olmakla birlikte bu doğrunun daha doğruları, o daha doğrunun daha da doğrusu olabilir. Yani bilgin, o şeye dair net bilgin eksik olabilir. Bunu demek istiyorum. Şimdi bu videoyu aslında çekmemdeki en önemli şeylerden birisi de bir söz. Geçen de Twitter'da görmüştüm. Herhalde önceki videolardan birinde de bahsetmiştim. İşte Twitter'da bu bir video paylaşmışlar bir diziden. İşte TRT'nin dizisi. Mevlana ile Şems-i Tebrizi bir araya geliyor. Şems-i Tebrizi diyor ki Beyazıt Bistami diyor bu cübbenin içinde Allah'tan başka kimse yok demiş diyor. Ama diyor Peygamber Efendimiz de diyor <clears throat> işte ne demişti ya? Biz işte Allah'ım biz sahip sana muhtacız. Seni hakkıyla bilemedik demiş diyor. Şimdi işte onunla alakalı bir soru soruyor Mevlana'ya. Mevlana da orada ona cevap veriyor işte diyor. Ve ikisi de doğru söylüyor tarzı bir şey var işte orada, yanlış hatırlamıyorsam. Demiyorsa da bence öyle zaten. İkisi de yalan söylemiyor orada. İkisi de doğru söylüyor ama fark ne burada? Yani bakın bir mevzuya dair iki tane, üç tane, beş tane doğru olabilir yani. Ama birinin bakış açısına göre, Beyazıt Bistami'nin bakış açısına göre o cübbenin içinde, kendi cübbesinin içinde Allah'tan başka kimse yok. Yalan mı? Doğru. <clears throat> Efendimiz ne diyor? Seni hakkıyla bilemedik diyor. Orada Mevlana'nın cevabı da işte o hakkıyla bilemedik derken daha fazla öğrenme iştiyakıyla, isteğiyle bunu söylüyordu gibi bir şey vardı sanırım. Şimdi yani mevzu şu arkadaşlar.
Sen diyelim bir konu var. Diyelim ne konusu olsun? İşte birazcık sosyal mevzulardan açalım. Mesela bir Türkiye'deki şuncu buncu dediğimiz bir grup olsun. Tamam mı? Herkes öyle diyor ya. Bence çok yanlış bir kullanım ama. Diyelim şu bardak ve içinde bu bardak şuncular olsun, tamam mı? Buradan da bir adam gelsin. İki adam burada konuşuyor olsun, tamam mı? Desin ki birisi, ben şuncuları biliyorum ya, bunlar böyle böyle insanlar desin. Tamam mı? Şimdi o biliyorum dediği zaman ne diyor, ne zannediyor biliyor musun? Ben bunları çözdüm yani, biliyorum ben. Ben bunları hakkında eminim, bilgimden eminim. Şimdi sen bu adama kanıt da göstersen kolay kolay, bizim Türk milleti biraz öyle, yani geri kaldılar bayağı maalesef. Kanıt da göstersen bu şuncular aslında öyle değil desen bile o diyor ki hayır kardeşim diyor, ben biliyorum ya diyor, bunlar böyle diyor ya. Sen diyor bilmiyorsun diyor. Sen desen ki bu buncuların içinde 3 tane fıstık var diyelim. Tamam mı? Fıstık atsan şuradan, tuzlu fıstık. Desen ki bak bunların başka özellikleri de var işte. İçinde fıstık var, işte şuradan şeker koysak şeker var. Yok diyor ya, ben biliyorum diyor. Sen bu adama bir şey anlatamazsın. Niye biliyor musun? Bir cahil insanın özelliğidir bu. Yani biliyorum der. Biliyorum diyen bir adama bir şey anlatmak mümkün değildir. Bir şey öğretmek mümkün değildir. Çünkü o biliyordur. Kim bir şey öğrenir biliyor musunuz? Ben bilmiyorum veya emin değilim. Bilip bilmediğinden emin değilim. Yani bir şeyler biliyorum ama eksik olabilir bildiklerim diyendir. Arkadaşlar. Bilim bu sayede ilerler zaten. Fizik, kimya, şu bu araştırmalar böyle ilerler. Bazı bilim adamları geçmişte demiştir işte. Biz bulunabilecek her şeyi bulduk demiştir. Yani orada kalmıştır o adam işte. Daha ileri gidememiştir. Ama sonra başkası gelmiştir, demiştir ki bunun daha ilerisi olması lazım. Ben bunu tam hakkıyla bilmiyorum demiştir ve bilim öyle ilerlemiştir. Araştırmıştır, etmiştir adam. Yani bilmenin birinci şartı, öğrenebilmenin birinci şartı arkadaşlar, kesin olarak şunu demektir. Ben bilmiyorum ya da yeterince bilmiyorum demektir. Yani bazı insanlar görüyorum, bu böyledir, şu şöyledir diye bol bol atıp tutuyorlar. Yani nereden biliyorsun diyesi geliyor insanın. Ama desen de bir şey değişmeyeceği için demiyorsun. Ben demiyorum yani.
<clears throat> Yani bütün felsefeyi, şunu bunu araştırmaları, işte tasavvufu, şunu bunu yalamış yutmuş adamlar atıp tutuyor bazı şeyler üzerine. Çok net şekilde atıp tutanlar var. Ha, tutmayan da var, o ayrı. Yani kalkıp onlarla tartışmaya girsen girersin. Kime ne yararı var? Tartışsan ne, tartışma bana ne, kim neye inanıyorsa inansın yani. <clears throat> Benim derdim kendimle. <clears throat> Kim öteki onu demiş, öteki belki bunu demiş. O onu yapmış, şu şunu etmiş. Yani beni ilgilendirmez. Evet. Şimdi birinci sebep buydu. Yani bu videoyu çekmemin sebebi o Şems-i Tebrizi ile tabii gerçekten gerçekleşmiş midir, gerçekleşmemiş midir? Bu Şems-i Tebrizi ve Mevlana arasındaki konuşma bilmiyorum ama güzel bir şey. Güzel bir diyalog yani. Birincisi buydu. Yani öğrenebilmek için bilmediğini kabul etmek lazım. Ya ben bir şeyler bilmiyor olabilirim demek lazım. Burada şununla destekliyorum. Yani sen biliyorum dediğin vakit az önce bakış açısı mevzusuyla anlattığım gibi yani diyelim bunun burası şu an beyaz. Sen bunu bu açıdan gördüğün vakit sen desen ki ben iki boyutlu bir tabak resmi gördüm beyaz renkli. Kimse demez ki sana yanlış gördün demez yani. Sen doğru gördün. Ama bunun başka gerçeklikleri de var. Neye göre? Sen buna şuradan bakarsan bu pozisyondan, bu açıdan ben bunun yerini değiştirdiğim zaman sen anlarsın ki burada başka şeyler de var. Bu sadece iki boyutlu bir tabak resmi değil. İçinde fıstık var. Şöyle yakınlaştırırsam fıstığın üzerinde tuz var. Ama belli mi kavrulup kavrulmadığı? Belli değil. Nasıl anlarsın <laughs> kavrulup kavrulmadığını? Ağzına atarsın. Yani sen bilgim eksik, bilmiyorum dedikçe yeni şeyler öğrenirsin. Evet. Şimdi evet. Bir de şundan bahsedecektim. İkinci konu. Yani nereden öğreneceğiz öğreneceklerimizi? Yani nasıl ulaşacağız gerçek bilgiye? Şimdi geçen gün Hazreti Ali'nin sözlerini anlatan Abdülbaki Gölpınarlı mıydı, Gökpınarlı mıydı? Soy ismini tam hatırlamıyorum. Onun bir kitabı var Hazreti Ali ile alakalı. Onu okuyordum. Orada bir sözünü gördüm. Diyor ki yani ilim işte ne bileyim ne diyordu ya? Tam yanlış da söylemek istemiyorum da. Yani ilmi diyor sadece Müslümandan, doğru adamdan öğrenmene gerek yok diyor yani. Başka kafir bir adamdan, yanlış düşünen bir adamdan, başka insanlardan da öğrenebilirsin gibi bir sözdü. Şimdi ben küçüklüğümden beri bunu benimsemiş bir insanım. Ortaokuldan beri. Her türlü kitabı okurum. Araştırırım. Her türlü insanla muhabbet ederim. Edebilirim. Çok farklı kesimlerden arkadaşlarım vardı zaten. Şimdi bir gün birisi benden bir film istedi. Film önerisi işte ya dedi. Bir film önersen de güzel film izlesek. Ben de önerdim. Bir film önerdim. Sonra bana böyle birazcık sistem dolu. Bu ne biçim film? İşte bunu burada bilmem ne anlatıyor falan filan. Yani orada aslında filmin vermek istediği mesajı atlamış. Oradaki ufak bir şeye takılmış. Ne biçim film diye şey yapıyor. Şimdi benim bakış açımla aynı bakış açısına sahip olmadığı için benim orada ne demek istediğimi, o filmi niye önerdiğimi anlamamış arkadaş. Zaten ondan sonra birilerine bir şey önermeyi bıraktım. İstese de insanlar bir şey önermiyorum kolay kolay. Yani çünkü anlamıyor. Sen onu niçin önermişsin? Bunu anlamıyor. Şimdi mesela Detachment diye bir film var. 2011 yapımı. Benim çok sevdiğim bir filmdir. Kaç kere izledim üst üste. Yani şimdi ben bu filmi birisine önersem mesela öyle ilkokul mezunu işte abdestinde namazında diyebileceğim bir insana izletsem büyük ihtimal filmin hemen başında şey yapar, kapatır filmi. Sen ne biçim bir insansın, böyle saçma sapan filmler izletiyorsun der. Şimdi bir kadına izle desem, kadın bir kişiliğe izle desem, burada der işte kadınların bilmem ne yapılıyor burada falan filan, bu tarz bir şeye girebilir. İşte kadınları burada şey göstermişler, bilmem ne yapmışlar falan.
Yani <clears throat> liseli bir çocuğa izletsem o başka bir şey düşünür. Bir ev hanımına izletsem o başka bir şey düşünür. Yani herkes bir şey düşünür. Her biri farklı algılar. Niye? Çünkü her birinin bu dünya üzerindeki bilgi düzeyi, dünya hakkındaki dünya görüşü, bilgisi sınırlı, farklı. Yani bu filmi anlayacak adama önerirsin. Yani yoksa başkasına önerdiğin vakit adam der ki yani bak burada ne biçim bir sahne gösteriyorlar der. Bu günah der. Bu bilmem ne der. Ya ben günah değil falan demiyorum. Ama filmde öyle bir şey anlatıyor ki hayatın gerçeğini anlatıyor. Öğrenmen gereken bir gerçek anlatıyor. Ve ben bu nedenle bunun negatif yönlerine rağmen izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bu adam öyle düşünmüyor. Çünkü orada ne anlatıldığını anlamıyor ki önce. Önce onu anlasa bir ne anlatıldığını. Evet. Yani hepimiz farklı düzeylerdeyiz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, farklı, bugünlerde çok meşhur. Belki de doğrudur, bilmiyorum. Farklı frekanslardayız yani. Birisi 10 frekansında çalışıyorsa kafası, ötekininki 50'de çalışıyor, birininki 80'de çalışıyor, seninki 500'de çalışıyor. Sen diyorsun ki bak arkadaşlar böyle bir şey var diyorsun, bir şey öneriyorsun, bir kitap öneriyorsun veya bir şey. O 10 frekansta çalışan diyor ki bu ne saçma sapan şey kardeşim diyor. Tamam. Anlamıyor çünkü o. Herkesin anlayış düzeyi farklı. <clears throat> Ben mesela muhabbet edecek kimseyi çok bulamıyorum. Çünkü aynı frekansta olduğum insan yok. Yani frekans diyorum da işte yani attım yani öyle. Belki başka bir şey. Aynı düzey diyeyim yani. Aynı düzeyde, yakın düzeyde insan bulamayınca şey yapamıyorsun. Şimdi bu sabah kimdi? Dücane Cündioğlu. Doğru söyledim herhalde. Araştırma yapıyordum. Tasavvufla alakalı bir şeydi. Sonra onun bir videosuna denk geldim. İşte bir iki saatlik canlı yayın videosu çekmiş. Hakikat ve tasavvuf hakkında. İzledim. Hepsini izledim. Yani orada videonun sonuna doğru bir bakışı var. Bir hali var. Ya konuşmasına gerek yok o adamın. Ben onu gördükten sonra o bakışı onu anladım zaten. Nasıl bir insan olduğunu anladım zaten. Yani bu insanla konuşmadan da anlaşabilirsin yani. Yan yana durup böyle bakışsan bile çok şey anlatırsın birbirine yani.
<clears throat> Evet. Şunu da anlatayım. Bu konuyla alakalı değil ama yani birazcık son zamanlarda kendime not olsun gelecekte. Son zamanlarda bunalmıştım. Artık işin içinden çıkılmaz hale gelmişti yani bu. Bu cehennemde yaşamak, cehennem gibi hayatta yaşamak. Yani bana cehennem gibi geliyor. Halen öyle geliyor. Ne kadar güzel sanat eserlerini görsem de kendimi buraya ait hissetmiyorum, bu dünyaya. Müslüman olduğum için de, inandığım için de intihar edemiyorum. Yoksa çok daha intihar etmiştim zaten. Bir arayış içerisindeyim. Kendimce bir arayışım var. İşte bu sabah o şeyi izlerken Dücane Cündioğlu'nun şeyini, yani çok yeni bir şey öğrenmedim ama orada Ahmet Amiş Efendi var. Önceden okumuştum onunla alakalı bayağı bir şeyler. Dikkatimden kaçmış ama herhalde. Orada Dücane Bey onun bir sözünden bahsediyor işte. Daha aldım onu, kopyaladım da not ettim. Neydi o? Hemen bakayım. İşte şey diye özetle yani istediğin şeyin var olmasıyla var olmaması sana aynı gelmiyorsa sen eksiksin diye yanındaki bir talebesine mi söylemiş, birisine söylemiş böyle. Yani bir şeyin, benim istediğim bir şeyin, mesela çay içmek istiyorum. Çay içmek istediğim bir şey, çay içme isteğimin olmasıyla, yani bu isteğimin var olmasıyla, çay buraya gelmesiyle çayın gelmemesi arasında benim için bir fark olmadıkça sen eksiksin demiş. Şimdi bu söz işte benim aradığım söz buydu sanırım. Ben bir şey arıyordum. Bir çıkış yolu. Bir yerde tıkanmıştım çünkü. Bu söz birazcık daha yolumu açtı diyebilirim. Biraz tabii üstüne düşünmem gerekiyor bu söz üzerine.
Bir iki hafta herhalde böyle düşünürüm. Farklı boyutlardan ele alıp anlamaya çalışırım. <clears throat> Öyle bunu da belirtmek istedim. Öyle birazcık delirmek üzereydim açıkçası son günlerde. Kafam artık gitmişti. Tabii ki bunu dışarıdaki insanların anlamasını beklemiyorum. Zaten anlayacaklarını da düşünmüyorum da. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Yani kendi kendimize konuşuyoruz. Bu videoları da aslında yani sanki biriyle muhabbet ediyormuş gibi çekiyorum ama unutmamak için çekiyorum. Aynı zamanda düşündüklerimi sese dökmüş oluyorum. Sanki kendimle muhabbet ediyormuşum gibi oluyor. Güzel oluyor. Fena olmuyor bu da. Belki bu konuşma ihtiyacımın, konuşma isteğimin de var olup olmaması benim için aynı değere sahip olursa belki konuşmayı bırakırım. Bilemiyorum. Evet ama amacım burada şey şu. Bu videoları çekmedeki amacım unutmamak. Evet. Mesela Dücane Bey o videosunda böyle yani yeni bir şey anlatmıyor benim için ama arka arkaya çok güzel böyle söyleyince, bir de o sözü de söyleyince kafamda bir ışık yandı böyle. Evet. Oysa ben bunlarla alakalı yıllardır yazıyorum zaten bir yerlerde. Sitelerde, tweetlerde yazıyorum bir şeyler ama insan bazen öyle başkasından duyunca, farklı şekilde duyunca daha iyi fark ediyor belki bazı şeyleri. Evet. İyi bakalım. Şimdilik bay bay diyorum.